Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere haliyle yemek yapmayacağım. Bugün sizlere çok güzel bir bilgi paylaşacağım. Ten rengi ince çoraplarımız çok çabuk kaçıyor. Neden kaçıyor? Niye kaçıyor? İnce olduğundan dolayı mı kaçıyor? Yoksa biz mi giymeyi bilemiyoruz? Çok fazla ben o şekilde çorap atmışlığım vardır maalesef. Şimdi ben size çok güzel bir video hazırladım. Bu videoyu da mutlaka sizin özellikle bayanlara söylüyorum. Bu çoraplarınızı mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. İsterseniz bir videomuz gelsin, izleyelim.
Evet arkadaşlar, öncelikle aldığımız çorabı musluğumuzun altında iyicene ıslatıyoruz. Her tarafı ıslanacak şekilde bakın ıslattım. Düzgün bir şekilde de suyunu sıktım, buzdolabı poşetine koydum. Daha sonra buzluk kısmına koydum. Bir gece beklettim. Buzluktan çıkartıyorum. Buzdolabı poşetinden çıkartıyorum ve suda ıslatıyorum. Buzunu çözdürüyorum. Biraz daha sonra kendinden çözülmesini bekliyorum ve sonuç gerçekten yırtılmıyor.
Evet, videomuzu izledik. Bakın artık esneme, ne kadar çok esnediğini, yırtılmadığını siz de kendiniz göreceksiniz. Bu yöntemle yaparsanız eğer mutlaka ki yapın. Çünkü çoraplarınız artık kaçmayacak diyorum. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim için de zil tuşu var. Basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarla, gezmeli videolarla, farklı vloglarla ve tabii ki olmazsa olmaz efsane lezzetli yemeklerimle sizlerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.